Ay ay ay. Hop hop balak. Evet. Hop. Hop. Sanırım artık tatlım yeni bir ev araştırmalıyız. Neden anne? Ay şunu şöyle koyayım. Evet anne. Ne oldu? Neden yeni ev araştıracağım? Evet anne, neden yeni bir ev araştıracağız? Lütfen cevabını ver bana. Kızım artık bu ev bize küçük gelmeye başladığını düşünüyorum. Ee, sence? Biliyorum anne ama ben bu evimi seviyorum. Arkadaşlarımdan da ayrı kalacağım. Ama tatlım, en azından biz mutlu olacağız. Arkadaşlarının önemi yok. Tamam anne. Tamam araştır. Tamam sen yatağına, yarın okul var. Tamam anne. Of ya. Kızım bir tane ev buldum. Sanırım yarın taşınacağız. Oley. Ben de birazcık uyusam iyi olacak. Uf. Sabah olunca. Kızım. Efendim anne. Okul var bugün, tamam. Oldu. Ben saçımı tararım. Oh. Tamam, ben de tarayabilirim. Kapıyı bir açık bırakma. Ev soğuyor sonra. Ne yapayım? Belki içerisi kokar diye açık.
Beatles olabilir mi ya?
Oh, oyuncak. Birazcık oyuncaklarını toplasam olmaz mı? Anne ama ya. Tamam biliyorum bugün okul var ama eve gelince toplayacaksın. Anne zaten taşınıyoruz. Bunun ne, gere- bunun ne gereği var? Tamam doğru. Of. İlla ben ilk önce göreceğim. İlla ben. Ve illa ben. Ve illa ben. Ya baba ya. Baba ya.
Yağ mı?
Evet.
Yağ mı, sarı yağ mı?
Ya.
Zeytinyağı mı? Ayçiçek yağı mı? Hangisi?
Aa, merhaba Çilek.
Hangisi istiyorsun?
Merhaba Sakızcık. Seni görmek çok güzeldi.
Hala. Kızım bu kabloyu niye yere attın?
Uh. Ne?
Bu kabloyu niye yere attın?
Of ya, taşınacakmışım artık, seninle de aynı anda oynayamayacağız. Oh. Neyse. Birazdan servis gelecek. Sonuçta servislerimiz ve okulumuz aynı olacak değil mi? Evet. Du, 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 du. Bir dakika bakayım. Aa, servis bu muydu? Oy, unuttum. Evet çocuklar, atlayın. Tamam. Nope. En ön benimdir. Tamam, bugün de en ön benim. Bu arada biz taşınacağız yan binaya. Tamam, artık biz seni yan binadan alırız.
Değişir misin? İzlemiştik.
Ben de yürüyerek gelebilirdim. Neyse ama buraya oturmak yok. Aman ya. Bak ben bile oturuyorum. Tamam. Her alayını veriyorum. Sakızcık, sakızcık taşınıyormuş. Sakızcık taşınıyormuş. Ha bir de söylemesen çok güzel olacak. Umut abi. Tamam tamam. Salça bir an taşınıyorum. Öyle mi sakızcık? Şey, seni çok özleyeceğim. Hayır, yan binaya taşınacağım. Siz nerede güzeldi yani? Oyuncaklarınız, sıralamanız çok küçük gelmiş. E, iki kişiyiz evde, nasıl küçük geliyorsa ev. E geldik. Neden ya? Aslında senin hiç servise gelmene gerek yok. Bence de Gogo. Ay bence de tuzluk. Hadi konuşmayı bırakalım da. Aa, öğretmenim orası benim yerim. Ay oturmuşum bir daha kendimi çocuk sanıp. Şuraya da ben oturayım.
Sen bir lise baş oturmuyor musun?
Ben buraya oturuyorum.
Sen telefon oynamıyor musun?
Hayır.
Ben buraya da oturuyorum.
Nereden alabilir?
E ben de buraya oturuyorum. Evet çocuklar, bugün matematik yapıyoruz.
Yap. Bölge gelmiyor.
Artık ders bitmiştir. Oh.
Sen bence evine yürüyerek git. Bence de. Of, belki arkadaşınız istedim. Arkadaş, ben bir adım bile gidemem. Az önce gittin ya. Sus lütfen. Sus artık çok kokoş oldun. Sakız taşınıyor biliyor musun? Ah öyle mi? Nereye taşınıyor? Urfa'ya mı? Benden bana ne? Ben ne yapayım sakız taşınırsa? Bursa'ya mı taşınıyor, İstanbul'a mı taşınıyor? Burası sonuçta Sakarya. Ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım? Kavgayı bırakın çocuklar. Ben servise bilmiyorum. Zaten çok belli oluyor.
Gözüm mü? Gözüm normalde böyle şeyler sizi gördüğü için yapıyor herhalde.
Bu ne ya? Kavga etmeyin çocuklar.
Rahatsızlık verdiyse çabuk alırım.
Biz de geliyorum.
Bilmiyorum. Evet. Gözümü nasıl bu kadar çabuk gözden çıkardı? Bilmiyorum.
Ah milyona ha ne zamanmış? Bekle de saatine bak.
Oh. Ben tren yatırayım dedim. Ortası yok. O zaman ben de en arkada uyuyorum.
Onlar çağlar boyunca hep en kötüyü aradılar ve sonunda hayallerindeki kadını buldular. Minik sarı minyonların geçmişine kahkaha dolu bir yolculuk.
Ay. Du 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 du. Artık ses çıkartmazsan çıkartma diyorum Umut abi. Beni bıraktınız. Ah geldim. Beni bıraktınız. Geldim. Keşke miniş limuzinimiz olsaydı. Kes. Anne.
Alya, kullanıcı söyleyeyim mi?
Hmm.
Hı.
On iki.
La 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 lu. La la lu. Ah, baba. Artık bence biz de gidelim. Evet, sizin minik köpek. Seni. Ay, özür dilerim, ne var? Oh, oh. Anne, ne oldu lütfen söyle. Kızım yeni bir ev buldum. Kesinlikle bugün taşınacağız. Hani... Ne? Hatta bir kişi bizim evimizi çoktan satın almak istiyor.
Şimdi bir ayınız dolmuş kırk liraların. Ben size otuz beş, otuz beş lira harcayacaktınız.
Anne bir şey geldi. Hadi gel tatlım. Toplan bakalım.
otuz beş lira harcayabiliyordunuz. Bakacağım şimdi.
Tamam ben geldim. Her şeyi toplayabilirim.
otuz beş lira harcayacaktınız.
Oo, ev çok dağınık. Siz bence baştan kurarsınız.
Ee, beş maç kalması lazımdı.
Hayt.
Ali
Artık dalga... Ay. Artık dalga geçmektense evimizdeki şeyleri toplasan çok iyi olacak. Üf, tamam. Ama dolarımız elli T L. Ay paramız elli T L. elli T L vereceksiniz, tamam mı? Ben daha çok elli T L'yi vermek yerine kırk T L'yi veririm sen çünkü.
Ne diyorsun kız be? Ne diyorsun kız sen be?
Yeterince dalganı geçtin.
Sen ne diyorsun kız ya?
Dalga denizde geçin. Artık sus da her şeyi topla. Üf, tamam tamam. Ay yeterince doldurduk otobüs. Sonra diğerlerini de alıp gideriz. Aa, ben sana oradan çıkayım. Ay kızım çantanı al. Üf, anne ben neden bu ağır çantayla mı gideceğim? Ay şuraya koy bari. Hepsini düşürtme kızım. Anne. Üf, tamam kızım. Gidiyoruz. Dı di dı di dı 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 di dım. Dı dim. Bu evi çok özleyeceğim. Ben de tatlım. Ama biraz daha eşya var ona göre. Taşınmamız birazcık uzun da sürebilir. Uuu bagaj şey de varmış, garaj. Oraya arabayı artık koyuyoruz. Artık başka insanlar bir şeylerine koymaya gerek yok. Hop, ay yine mi sıra bana geçiş yapıyor? Oh. Ben de sıra. Pum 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 pum. Evli, ev, evlerine yerleşince. Evet artık benim burada işim biter. Hoppalak. Birazcık benim de dinlenme hakkım var. Artık sanırım bizim de gitme zamanımız geldi yeni evimize. Sakız değil mi? Evet annem. Eski evimi çok özleyeceğim. Yani eski odamı. Cam kenarımı. Neyse atlayalım. Hop. Hop bırak. <laughs> Ah, seni kaçıracağım diye çok korktum. Salça. Canım arkadaşım. Şu binayı taşınıyoruz. Güzelmiş. Peki siz de şimdi game oynayabilir miyim? Evet, çünkü bilgisayar uygulaması var. Çocuklar oyuna bağlatmayın.
Özür dileriz. Özür dileriz Kara teyze. Özür dilerim Kara teyze. İsterseniz ben gideyim. Ya istersen bize gelebilirsin. Oley gel salçam gel. on kilo salça var. Kızım arkadaşından dalga geçmesen iyi olacak. Tamam. Gel vatandaş gel. on kilo salça var. Salçanın kilosu olmaz bu arada tatlım. Ama anne. Annesi aması maması yok. Ay çok karanlık pişmişti. Oley gel gel gel. Gel eve çıkalım. Vay canına, evinizi nasıl hemen süslediniz bilmiyorum. Ay çok güzelmiş yine. Sana yeni çalışma bölümü ayarladım tatlım. İsterseniz siz şey yapın. Ben de evdeki bir şeyler var mı diye temizlik yapayım. Şey. Ne yapayım? Ay, ay, ay. Yok. Ben yemek yapıyorum. Siz de şey yapın. Aslında yemek yapacağım. <laughs> Birazcık dinlenmek benim de hakkım yok. İller iller. Bara pa pa pararam. Merem. Evet bilgisayar şurada. Hani bilgisayar nerede? Daha bilgisayarı almadık ya tatlım. Hadi ama ya. Neyse biz de şey yapalım. Oyun oynayalım.
Ya sen muhasebe, muhaseben
Hadi gel. La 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 la. Görüşürüz. Sanırım akşam oldu. Görüşürüz. Hop. Ama belki görüşmeyiz. Çünkü sizin evinizde bu akşam uyuyacağım. Bu kadar yol tutamam ya. Çok yorgunum. Sonuçta sizin evinizde. Bugün Anne bizim ev gözüküyor. Olamaz, salça orada. Ne? Dın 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 dın. Diğer bölüm birazdan.